Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımızda Çin'in temel maddesi pirincin farklı kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Sichuan bölgesinin Xichang ilinde bir restorasyon projesi kentin tarihi duvarlarını yenilemeye devam ediyor. İşçiler kendi yaptıkları tuğlaları döşüyor. Tuğlaları yapıştırmak için geniş bir kazanda pirinç kaynatılıyor. Duvarların ilk inşasında kullanılan tarihi yönteme 21. yüzyılda da sadık kalınıyor. 900 metre uzunluğundaki Xichang duvarını restore etmek için çok çalışmak gerekiyor. Bütün bunlar biraz olağan dışı görünse de Güney ve Güneydoğu Asya'da yetişen pirinç çeşitlerini çimento olarak kullanmak yeni bir uygulama değil. Öyle ki Çin Seddi'nin inşasında bile kısmen yapışkan pirinç kullanıldığı rivayet ediliyor. Tarihi Xichang duvarı için çalışan işçiler her gün 500 kilogram yapışkan pirinç kaynatıyor ve duvarı bir arada tutacak olan harç için kireç taşı gibi birkaç malzemeyi pirinçle karıştırıyor. Çalışma bitene kadar 50 ton pirinç gerekeceği tahmin ediliyor. İşçiler tencerenin dibinin yapışmaması için kömür üzerindeki 5 tane dev kazanı sürekli karıştırıyor. Halk dilinde daha çok yapışkan pirinç olarak bilinen gluten pirinç, zongzi gibi Çin yemeklerinde kullanılır. İştah açıcı diğer malzemelerle birlikte dumpling biçimindeki zongzi, yapışkan pirinçlerin bambu yapraklarına sarılmasıyla yapılır. Zongzi, Dragon Boat Festivali'nin geleneksel yiyeceğidir. Yapışkan pirinç, Çin'de yeni yıl keki olarak bilinen Nian Gao yapımında da kullanılır. Nian Gao daha iyi bir yıl dileklerini sembolize eder. Ayrıca şehir duvarını örtmekte kullanılan pirincin insanların hayatını kurtardığını söyleyen bir de efsane vardır. Yapışkan pirinç, o dönem tarıma dayalı Çin ekonomisi bakımından farklı şekillerde sembolik ve pratik önem taşıyan bir yiyecekti. Yapışkan pirincin az bilinen kullanım amaçlarından biri de Xichang şehir duvarını yeniden hayata döndürmekti. Xichang şehir duvarı ilk kez 1387 yılında inşa edildi ve zamanla bazı kaçınılmaz hasarlar aldı. Depremler, seller ve savaşlar gibi doğal afetlere karşı koydu. Aynı şey Min Hanedanlığı döneminde inşa edilen pagodalar ve mezarlar gibi diğer yapılar için de geçerliydi. Bilim adamları önemli duvar ve mimari yapıların inşasında çimento olarak pirinç karışımı kullanımının 1500 yıl önce keşfedildiğini söylese de bu durum özellikle Min Hanedanlığı'nın bir ürünüdür. İnşası yüzyıllar boyunca farklı hükümdarlık dönemlerinde devam eden Çin Seddi'nin bir kısmı Min Hanedanlığı döneminde inşa edildi. Bu bölümlerinde kullanılan metot ve materyaller oldukça sofistikeydi. Bu dönemde duvar örmek için tuğla kullanımı göze çarpar. Min Hanedanlığı döneminde Çin Seddi'nin 5 metrelik bölümü 7,5 metre yüksekliğinde inşa edilmiştir. Zamanla ayakta kalmaya devam eden bu kısım, yapışkan pirincin yapıyı ne kadar dayanıklı kıldığının göstergesidir. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde Çin'deki bir sahil kentinde yaşayan emeklilerin hayatlarından bahsedeceğiz. Çin'in doğusundaki sahil kenti Yantai, ülke çapında yaşamak için en uygun 10 kentten biri seçildi. Yantai, ılık iklimi, temiz havası ve zengin doğal kaynaklarıyla emekliler için de en cazip kentlerden biri. Yantai kentine bağlı güzel manzaralı Longkou ilçesi, masmavi gökyüzü ve yemyeşil dağlarıyla dikkat çeker. Lu Limin birkaç yıl önce emekli oldu. 60 yaşındaki Çinli kadın, ülkede şu an en yaygın sosyal paylaşım ağı sayesinde arkadaşlarıyla sohbet ediyor ve birlikte vakit geçiriyor. Lu Limin emekli hayatına adım atması ile ilgili şunları söylüyor. Gençken çok yoğun çalışıyorduk. Sabahtan akşama kadar iş yerindeydik. Emekli olduktan sonra bir anda boş kaldık. Sosyal medyayı kullanmayı öğrendim. Bu sayede eski sınıf arkadaşlarıma ve dostlarıma yeniden ulaştım. Yaşıtım olan kadın dostlarım Kaplan Burcu olduğu için sohbet grubuna Dişi Kaplanlar adını verdik. Birlikte daha önce hayalini kurduğumuz fakat gerçekleştiremediğimiz şeyleri yaptık. Örneğin dağa çıkıyor, çay içiyor, kağıt oynuyor, yemek yiyor ve sohbet ediyoruz. Bu eğlencelerden çok keyif alıyorum ve kendimi daha mutlu hissediyorum. Birkaç yıl önce emekli olan Lu Limin arkadaşlarıyla buluşup toplantılar yapardı. Sıkı dostlar yemeğin hemen ardından sohbete başlardı. Gündemlerinde buluşmaların vazgeçilmezi olan kağıt oyunu vardı. Günümüzde mobil internet ve sosyal paylaşım siteleri veya uygulamaları Çin'de sadece gençlerin değil yaşlıların da gözdesi. Aynı sahil kentinde yaşayan emekli Van Mei, Lu Limin'in arkadaşları şunları anlatıyor. Eskiden arkadaşlarımızı özlediğimizde mektup yazardık. Şimdi ise özlediğimiz kişiyle sosyal medya üzerinden konuşabiliyoruz ve onlara hemen "naber" diye laf atıp sohbete başlayabiliyoruz. Teknoloji aramızdaki mesafeyi kısalttı ve ilişkilerimizin yakınlaşmasına yardımcı oldu. Dağ ve denizi bir arada barındıran benzersiz manzaralara sahip Longkou'da yazlar çok sıcak olmadığı gibi kış günleri de fazla soğuk geçmiyor. Bu ılıman iklim gençlerin de çalışmak için başka bölgelere gidenlerin yaşlandıktan sonra memleketlerine dönmelerinin en önemli sebebi oldu. 60 yaşındaki Yuan Fenyin emekli olmasının hemen ardından eşiyle beraber uzun süredir yaşadığı Hebei eyaletinden memleketi Longkou'ya dönme kararı aldı. Yuan görüşlerini şöyle dile getirdi. Hebei eyaletinde 40 yıl yaşadık. Emekli olduktan sonra memleketimize dönmeye karar verdik. Longkou'nun havası güzel ve temiz. Yakınlarımızın tamamı burada.
Hubei'de 40 sene yaşamama rağmen akraba sevgisini hissedemedim. Memleketime döndükten sonra yakınlarımı her gün görmeye başladım. Yuan Fenyin şu an memleketi Longkou'da sakin ve düzenli bir emekli hayatının keyfini sürüyor. Yuan genelde arkadaşları ve yakınlarıyla bir araya gelerek şarkı söylüyor, dans ediyor, hatta seyahate çıkıyor. Evinde kaldığında ise gazetesini okuyor. Emekli olduktan sonra Longkou'ya dönme kararı alan Yuan Fenyin ve eşi için bilhassa orta yaşına geçmiş her Çinli için olduğu gibi her şeyin başında sağlık geliyor. Yuan gün içinde rutinini şu şekilde anlatıyor. Eşimle her gün gazete okuyoruz. Bazen de yemekten sonra kitap okuyorum. Gazeteler ve kitaplarda rastladığım sağlıkla ilgili güzel yazıları not alıyorum. Örneğin Çin tıbbına göre insan vücudundaki enerji dolaşımı internete benzetiliyor. Bu enerji dolaşımında belli noktalara baskı uygulamak sağlığa iyi gelir. Ben de sağlık kitaplarına uyarak her gün böbreğime, bacaklarıma ve kalbime yararlı noktalara bası uyguluyorum. Her günümü keyifle geçirmeye çalışıyorum. Böylece daha sağlıklı bir hayat yaşıyorum. Sağlığım yerinde olduğu için de çocuklarımın bakımına ihtiyacım kalmıyor. Çin 2000'li yıllarda yaşlanan toplum dönemine adım attı. Böylece yaşlılık sorunu da ihmal edilemeyecek bir toplumsal sorun haline geldi. Bu durumda Çin hükümeti yaşlılık sektörünün geliştirilmesini teşvik etmeye başladı. Son yıllarda elverişli iklim koşullarına sahip Longkou'daki yaşlılara hizmet kuruluşlarının sayısı çoğaldı. Longkou'da yaşlılar için Nanshan Yaşlı Üniversitesi kuruldu. Bu üniversitede mankenlik bölümünde eğitim gören Shin Jijun adlı yaşlı bayan şunları anlattı. Üniversiteye girdikten sonra aldığım dersler bana büyük zevk veriyor. Mankenlik bölümünde okuyorum. Bölümümüzdeki öğretmenler çok profesyoneller ve dersleri çok esprili şekilde anlatıyorlar. Burada birçok şey öğrendim ve diğer yaşlıların da mutluluğunu hissettim. Nanshan Yaşlı Üniversitesi faaliyette olduğu 4 yıldır resim, müzik, opera, dans, mankenlik, fotoğrafçılık, kung fu ve yoga dahil olmak üzere 20'den fazla bölüm açtı. Üniversitede okuyan öğrencilerin sayısı 1180'e ulaştı. Ülkenin dört bir yanından buraya gelen yaşlılar kendi karakterleri, hobileri ve yeteneklerine uygun olarak diledikleri bölümleri seçebiliyor. Programımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşene dek sevgiyle kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.